Selam. Ben YouTube için hazırlanacaktım da makyajımı çekeyim dedim. Şimdi çekim makyajı nasıl yapılır? Yani çok abartmadan birazcık tonlarını eşitleyerek ve allığı abartabiliriz, highlighter'ı abartabiliriz ama diğer olan bu fondötenimsi şeyleri abartmamamız gerekiyor. Çünkü kamerada biraz pütürlü duruyor. Çok çok sakin kullanmamız gerekiyor bazı ürünleri. Şimdi göz altlarıma birazcık B B krem sürdüm. Bundan sürüyorum. Şöyle çok az iç taraflarını kullanıyorum ben. Çünkü benim oralarım hasarlı. Sizin nereleriniz hasarlıysa <laughs> oralara doğru sürebilirsiniz. Ve ben parmağımla şöyle. Ben böyle yapıyorum ve tam olarak onu göstermek istedim. Kamerada nasıl durduğunu da Modern Dünyada Kalma Rehberi'nin bölümlerini izlerken görürsünüz. YouTube'a yeni bir formatla giriş yapacağım. Bilir kişi değilim ama bu hayatta biraz tecrübem var. Birçok yerinde. O yüzden birazcık eğlenceli bir şekilde bunlar hakkında konuşacağız aslında. Bu hayatta nasıl kılınır onu anlatacağım. Ben çok saçma zorluklar yaşadım. Çok saçma ilişkiler yaşadım. Çok saçma arkadaşlıklar yaşadım. Bence modernleşen bu dünyada insanların içlerinin yok olmasıyla, yani ruhlarının yok olmasıyla birlikte bir kayıp yaşadığımızı düşünüyorum. O yüzden ben bunların arasından nasıl sağ çıktım onlardan bahsedeceğim. Gerçekten abartmıyorum. Şöyle burada sivilcemsi şeyler var. Bunların böyle üstüne sürüyorum. Buralarım falan kapalı zaten. Saçlarım açık ya. O yüzden ben çok böyle make-up make-up takılmıyorum oralarda. Highlighter meşhur. Bunun şununu kullanıyorum. Çok eski ya bunlar. Ama çok güzel. Daha iyisini <laughs> bulamadım. Şu iç kısımlarıma bunlardan pıtlatıyorum. Çünkü kamera highlighter'ı gerçekten kaldırıyor. Bir de şu burnuma. Bu da çok belli oluyor. Yani doğru yapabiliyorsanız bunları abartabilirsiniz. Ama doğru <laughs> yapamıyorsanız bu da sıçar. Eyeliner kullanacağım. Ama böyle eyeliner eyeliner kullanmıyorum. Bunu böyle kirpiğimin sonundan böyle bir tel daha çıkmış gibi böyle böyle bırakacağım. Ama biraz sıçtım bilirsiniz. Buna sıçınca diğeri ne olur? Evet kızlar. Biri sıçıyorsa diğeri ne yapar? Devam eder.
Ay oldu herhalde. Ay ne bileyim. Geldik en tatlış yere. Vallahi bayılıyorum ya. Bayılıyorum. Tam benim kırmızım. Öyle işte. Müzikli bir format da yapmayı düşünüyorum. Bununla ilgili bir fikriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Böyle mashup düşünüyorum. Ee, Afrobeat üzerine e, türkü söyleyeyim, ne dersiniz? Bilmem, önerileriniz olursa aşağı yazmayı unutmayın. Bu kalan pembeyi de şuradan şöyle geçiriyorum. Evet, yapabiliyorsanız burnunuzu çizebilirsiniz. Kalan kırmızılıkları da şöyle şöyle. Evet. Yine çok saçma bir şey. Kahverengi bir kaş kalemi. Çünkü bu tonu seviyorum. Ben bu tarz şeyleri genelde camın önünde çekiyorum. <laughs> Bu işi çok seviyorum. Ve camın yola biraz yakın. Çok azıcık pıtlatmak. Kendi dudak renginize göre bir kombonuz olabilir. Ben böyle kullanıyorum. Aa, rimeli unuttum. sekiz saat aradım rimel çadırın içindeymiş. Rimeli de sadece uçlara yine böyle kenara doğru şöyle şöyle <laughs> yapıyorum. Evet, böyle. Makyajım bitti, şimdi çekime geçiyorum. Makyajı yorumlamak için bence diğer videoya gelin. Peki bu nasıl oldu? Yorumlamayı unutmayın. Siz de çekimlerinizde böyle şeyler kullanabilirsiniz.